Evet, herkese merhabalar. Tüm şifa bekleyenlere ve tüm merak edenlere. Ben videoma öncelikle Ramazan hocama ve hemşiresi Merve Hanım'a minnet ve teşekkürlerimi sunarak başlamak istiyorum. Benim serüvenim Nisan ayının sonu gibi başladı. Bir ishal sorunu yaşadım bir gece ve sonrasında müthiş bir ağrıyla uyandım. Doktor doktor gezdim. Evet, yani birçok doktor gezdim. Özel hastaneye de gittim, devlet hastanesine gittim ama özellikle özeldeki doktorlar bana drenaj yapılamayacağını, işte ucu vermeden herhangi bir müdahale yapılmasının çok tehlikeli olduğunu vesaire söylediler. Ama tabii ben artık hayata küsmüştüm çünkü çok acı çekiyordum. İşte antibiyotikler kullanıyordum. Çok fazla antibiyotik kullandım. Ve sonrasında devlet hastanesinde acil cerrahide bir drenaj uygulaması yaptılar. Çok ufak bir uygulamaydı ve bu da tabii ki beni anlık olarak rahatlattı ama yine yeterli olmadı maalesef ki. Ramazan hocamın deyimiyle yanlış drenaj beni tek fistülden çift fistüle çıkardı ve biri komplike olmak üzere. İşte hayatım daha da böyle bir sazan sarmalına girdi. Çok daha acılı boyutlara ulaştı. Sonra en son Ramazan hocamdan önce bir doktora daha gittiğimde işte bana birden fazla, yani ikiden fazla, hatta üçten fazla bile ameliyat olman gerekebileceğini ve bu ameliyat sonrasında da yani komplikasyonlar gelişebileceğini söyledi. Yine beni tatmin etmedi. Ben çok korktum. Yani mutlaka bir çözümü vardır. Yani mutlaka bir yerlerde bir hekim vardır ve bizi kurtaracaktır diye düşündüm. Ama tabii ki bu anda işte akıntılar devam ediyor, ağrılarım devam ediyor vesaire. En son Ramazan hocamın YouTube'da videolarına denk geldim ve onları dinledim. Dedim ki galiba doğru adresi buldum. Allah razı olsun. <laughs> Koştur koştur muayenemi oldum. Sonrasında bir hafta sonra kontrole gittim. Ameliyata karar verdik. Ve ameliyat olalı bugün yaklaşık 26 Temmuz'da oldum. Yani 35-36 gün falan olacak. Ben dün mezun oldum. Ve çift fistül artı çift setonla, yani çift seton ameliyatı oldum. Çift setonum vardı. Ve gerçekten bazı hastaların videolarını izlediğimde şunu söylüyorlardı. Ramazan Hoca gerçekten Allah razı olsun, gerçekten dönemin Lokman Hekimi ve birçok insanın hayatına çok dokundu ve çok babacan, merhametli ama söylediklerine birebir uymanız gerekiyor arkadaşlar. Yani gerçekten pansuman ve temiz bakım çok önemli burada ve yani Ramazan Hoca'nın sözünden çıkmamanız ve pansumanlarınızı hiçbir şekilde aksatmamanız gerekiyor. Ben biliyorum bu durumdan çok korkan insan var. Yani çok muzdarip insan var. Aynı zamanda da doktora gitmekten utanan ya da korkan insanlar da var.
Bunun ayıp olduğunu düşünen insanlar da var. Hayır, bu Allah'tan gelen bir dert ve herkesin başına gelebilecek bir dert. Ve ama aynı zamanda da Ramazan Hoca gibi bir müthiş bir genel cerrah, büyük bir hekim, bence merhametli ve sarıp sarmalayan, asla sizi bırakmayan. Hatta benim ameliyathanede işte lakabımı Bahtsız Bedevi koymuştu kendisi. Yani söylemek istediğim şu, eğer böyle bir probleminiz varsa kesinlikle ve kesinlikle hiç utanmadan, sıkılmadan, yani tek adres Proktoloji Merkezi Ramazan Tarık Hocam'dır. Kesinlikle ve kesinlikle gitmekten korkmayın. İşte bazı yorumlarda fiyatlar vesaire soruluyor. Tabii ki ben de merak ediyordum ama inanın hani Türkiye şartlarında ödenemeyecek fiyatlar değil ve hiçbiri sağlığınızdan da önemli değil. Ben ameliyat olmadan önce 5 saniye bile böyle oturamazdım. Hatta yatamazdım. Yani ne sağa yatabilirdim ne sola yatabilirdim. Ama tabii ki Ramazan hocam sayesinde hem komplike olmak üzere biri çift fistülümden de kurtuldum. Dün mezun oldum. Allah ondan bin kere razı olsun. Kesinlikle ve kesinlikle korkmayın arkadaşlar. Yani bu dertten kim muzdaripse çocuğunuz olabilir, herhangi bir yakınınız. Şu an bu videoyu izleyen kişinin de sorunu olmayabilir ama hani bir yakınında vardır, mutlaka ona izletmeli ve Ramazan hocamla tanıştırmalı. Çok teşekkür ediyorum her şey için. Umarım sizler de şifanızı bulursunuz Ramazan hocamla. Bence geciktirmeden hemen gidin çünkü kabus demek ya da kötü bir şey demek istemiyorum. Yine söylediğim gibi dert Allah'tan geliyor ama tabii ki de yıpratan bir süreç. Ailemi de beni de manevi olarak çok çökertmişti. Çok şükür en zor zamanımızda Ramazan hocam yetişti ve şu an sağlığıma kavuştum. Allah ondan ve dinleyen herkesten razı olsun. Lütfen şifa bekleyen eğer siz de olabilirsiniz. Kim varsa onlara ulaştırın. Allah'a ısmarladık.